Vlog çekiyorum ha. Bir şey söylemek ister misin?
Video selam olsun. Takip etmeyi unutmayın.
Tamam. Aynen. Herkese merhaba arkadaşlar. Mavi Alfa kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz vlog'dan bahsedelim. Vlog başlayacak insanlara biraz tüyo verelim. Neler yapmaları gerektiği hakkında ya da vlog değilse bile kamera taktırmanın faydalarından, zararlarından bahsedelim. Vlog çekeceksiniz. Öncelikle vlog'da neler yapıyoruz? Edit yapıyoruz, küçük resim yapıyoruz. Ben ilk başladığımda bunları çok zorlanmıştım. Ben başlayalı tam bir yıl bir hafta oldu. Bugün tam bir yıl bir hafta. Şu an abone sayım bin iki yüz on iki olması lazım. Tabi şu an tarih yirmi beş sıfır sekiz iki bin yirmi bir. Ağustos ayındayız. Tabi bu videoyu bir beş yıl sonra izlediğinizde belki de bir milyon olabiliriz. Temennimiz bu yönde ama bakalım. Yaşadığım deneyimlerden sizlere bahsetmek istedim bugünkü videomda. Bir tane aksiyon kamerasına ihtiyacı var. Bu paranıza göre değişebilir. Yani iyi bir kamera, iyi para, orta segment, eken ya da sjcam. Bunlar biraz daha orta sınıf oluyor. dört yüz beş yüz liralık. GoPro'lar var. Ee, güzel çekim yapabiliyor ama GoPro'nun da dediğim gibi parası biraz yüksek. Kamerayı takmakla bitmiyor iş. Yani sonuçta üzerinizde bir ekipman olması gerekiyor. Can güvenliğiniz için. Evet. Kameranın artıları var, eksileri var. İnsanların size yaklaşımı farklı olabilir, kötü olabilir, iyi olabilir. Ama sizin için bir kanıt bu. Şimdi birçok motorcu kardeşimiz kamerayı takıyor ama motovlog yapmıyor. Sadece kendini güvence altına alıyor. Hani olası bir şeyde kamera kayıtta olsun. Suçlanma çünkü çok fazla oluyor motorcudan. İşte sağımdan geçti, solumdan geçti, işte hata yaptı. Bunları söylediği zaman hemen MOBESE'ye bakmalarını istiyoruz. MOBESE yoksa ne yapacağız? Biz bu yüzden bir tane aksiyon kamerası yapacağız. Yapmamız gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde kanıtlayamazsak bütün suçu bize atarlar. Çünkü biliyorsunuz ki motorcular zaten sevmiyorlar.
Ay niye durdun orada sen ya? Bura durak mı ya? Burası durak mı teyze? Hayret bir şey ya. Bir de üstüne suç bizim üstümüze kalması var. O yüzden aksiyon kamerasını çok ufak maliyetlerle takabilirsiniz. Ufak maliyetler dediğim tabi bunları geliştirdiğiniz zaman aparatıydı, şunuydu, bunuydu, bayağı para tutuyor. Bir aksiyon kamerası almakla bitmiyor. Vlogda çekiyorsanız daha böyle e, zaman harcamanız gerekiyor. Hem zamanınızı harcıyorsunuz, hem paranızı harcıyorsunuz, hem internetiniz gidiyor, hem edit yapmanız gerekiyor. Vlog çekecek başlamak isteyenlere anlatıyorum bunu. E, sadece benim güvenliğimi korusun derseniz o zaman bir tane aksiyon kamerası montalayın beş yüz liraya kaskınıza. Çok rahatlıkla bir tane otuz iki gigabayt hafıza kartı sizin işinizi görecek. Onda her seferinde olduğu zaman bir üç saatlik bir çekim süresi oluyor otuz iki gigabaytın. Ben şu an o şekilde kullanıyorum. Boşaltırsınız, tekrardan silersiniz ya da kendinize anı olarak bilgisayarınıza atabilirsiniz. Bu da güzel bir anı olur sizin için, deneyim olur. İleride belki sürmeyeceksiniz. Evet, motovlog çekerken biliyorsunuz sadece çekmekle bitmiyor. Hem konuşup hem trafik kurallarına uymanız gerekiyor. Hem de tedbirli davranmanız gerekiyor. Konuşmalarınıza, uslubunuza, her şeyinize dikkat etmeniz gerekiyor. Sonuçta sizi on yaşındaki çocuk da izliyor, on beş yaşındaki delikanlı da izliyor, elli yaşındaki amca da izliyor. Üslup çok önemli, hitap şekli çok önemli. Karşınızdakiler sizi değerli görüp izliyor. Siz de o değeri vermeniz lazım. Yoksa ne olur? Vlog çekmeniz boşa olur. Yani çok fazla izlenme olmaz. Ama dediğim gibi çekin, vlog çekme çok zor bir şey değil. Edit programları çok zor değil. Ben hala bir yıldır imkansızı başarıyorum. Yani söyleyeceğim, kimse buna inanmayacak belki. Ben editleri telefondan yapıyorum. Bir bilgisayarım bile yok. Öyle söyleyeyim. İmkansızı başarmaya çalışıyorum.
Bütün işlemlerimi telefonda yapıyorum. İlk başta mikrofon yoktu. Ses kaydı alıyordum telefona. Ondan sonra video ile birleştiriyordum. Da eken H dokuza mikrofon girişi taktırdık. Daha böyle bir kolay olmaya başladı. Çünkü edit yaparken sesle bir daha, bir daha uğraşmıyoruz. Bu da iyi oluyor benim için. Bu da benim için bir kolaylık. Sonrasında ne yapıyoruz? Biliyorsunuz, e, telefonlarda kullanabileceğiniz V N isimli programı kullanabilirsiniz. Ücretsiz zaten. Herhangi bir Photoshop uygulaması gibi bütün geçişlerini, efektlerini, işte videoyu nereden kesebileceğinizi, saniyesini, salisesine kadar gösteriyor. Eğer ki bilgisayarınız daha profesyonelce yapabiliyorsanız o daha ayrı bir şey. Ama yoksa imkanı, ben bu işi yaparım abi, kullanırım diyorsanız ya da kardeşim ben de yapmak istiyorum diyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Evet, telefondan da yapılabilir. Her şey, e, tamamen izleyiciye bağlı. İzleyicinin ne istediğine bağlı. Siz istemezseniz izleyici de sizi izlemez. Neden? Ya sen adama böyle bir beton gibi giriş yapman lazım. Şehvetli bir anlatım sağlaman lazım. İzleyici de seni, aa evet ya bir şeyler anlatıyor bu deyip izlemesi lazım. Yoksa öbür türlü e, böyle çok soluk bir sesle falan yaparsanız karşıdaki adam sizi der ki abi daha bu kendini ifade edemiyor, bana ne anlatabilir demeye başlayacak ve videonuzu atlayacak. Bunu bu şekilde değil de daha böyle canlı ve gür sesle yapmalısınız. Hem trafiği kontrol edip hem bir şeyler anlatıyor olmanız lazım insanlara hitap ederken. Kamera açısını ben belki de elli sefer denemişimdir. Önce ilk başladığımda çok yukarıya çekiyordum. Çok aşağıya çekiyordum ve sonunda kamera açısını yakaladım. Aboneyi nasıl yakalarsınız onlardan da bahsedeyim videomu bitirmeden. Aboneyi öncelikle çevrenizdeki arkadaşlarınızdan, eşten, dosttan, herkesten isteyin. Yüzsüzce isteyin. Gerçekten isteyin bunu. Çünkü siz istemezseniz onlar gelmez. Abone olun, abone olun, abone olun deyin. Israrlı bir şekilde, ısrarcı bir şekilde deyin bunu. Yoksa öbür türlü biraz daha zor oluyor. İnsanlar çünkü size abone olacak. Ama siz istemiyorsunuz ki adam nasıl olsun. Gerçekten utanıyorsunuz ilk başta kamera karşısında. Zor oluyor. Siz kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Bir yandan trafiği kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Yeni şeyler öğreniyorsunuz. Bunları insanlara aktarmanız gerekiyor. Nasıl yaparız diye düşünüyorsunuz.
Bunları nasıl aktarırız diye düşünmeye devam etmeyin arkadaşlar. Olduğunuz gibi orijinal, yani böyle birebir birebir anlatın. Sizlere daha faydalı bir şeyler sağlayacağına eminim ben. Birebir olduğunuz gibi, sanki kamera karşısında değil de herhangi bir eşinizle, dostunuzla konuşuyor gibi yapabilirsiniz bu işi. Vlog çekmek istiyorsanız dediğim gibi iki seçenek var. Ya yapacaksınız bu işi ya da başlamayacaksınız.